Başkan ülkenin dört bir yanında katliam yasasına hayır diyerek yaşamak ve yaşatmak için haftalardır mücadele veren tüm yurttaşlarımızı bir kez daha sizin huzurunuzda saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle hayvanları koruma kanunu adı altında bir ölüm fermanını, bir idam yasasını konuşuyor olmaktan dolayı gerçekten büyük bir utanç yaşıyorum ve şu anda biliyorum ki milyonlar, emekçi halkımız aynı utanç, aynı öfke, aynı kaygı içerisinde bugün ne yazık ki bu katliam görüşmelerini takip ediyorlar. Esasında bu parlamentonun yaşamdan, yaşamaktan, çözümden yana bir sorumluluk alması lazım. Bunun için görev yapıyor olması lazım ama ne yazık ki yasama faaliyetini tümüyle felç ederek olağanüstü hal koşullarında ve darbe pratiğiyle bu süreci işletip genel kurula getiren bir iktidar pratiğiyle, iktidar gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Ve değerli hazırım bakın bizim bugün elimizde gerekçeleriyle birlikte 17 maddesi de katliam ruhuyla, katliam dokusuyla, katliam omurgasıyla birbirine bağlı olan bir yasa teklifi var. Bilimsel gerekçelerden, verilerden uzak, son derece manipülatif ve gerçek bilgilerden oluşan bir kanun teklifini konuşuyoruz bu anlamıyla biz bugün burada. Komisyon görüşmelerinde de e, defaatle ifade ettik, yasama faaliyetinin hak temelli olabiliyor olması için, bilimsel e, veriler ışığında ilerleyebilmesi için bilim insanlarıyla, veteriner hekimlerle, avukatlarla hayvan hakları savunucularıyla bir müzakere sürecinin işletilmesi gerekiyordu. Gerçekten konunun muhataplarını, öznelerini baz almak gerekiyordu. Ama muhataplarıyla bu süreci işletmek yerine tümüyle aslında özneleri dışında bırakan bir süreci komisyon işletmiş oldu. Ama değerli hazirun eğer biz gerçek manada hak temelli ve yaşam ilkesiyle çözüm üretmeye odaklanacaksak aslında bizim elimizde 2004 yılında bu parlamentoda kabul edilmiş olan ve 20 yıldır ne yazık ki denetlenmemiş olan bir yasa var. 20 yıldır Evet. Say milletvekili süreyi tutalım. Sayın Hatibi saygıyla dinleyelim. Gerçekten genel kurulda bir uğultu var. Uğultuya meydan vermeyelim. Sayın Hatibi dinleyelim. Lütfen buyurun. Buyurun Sayın Koca. Biz eğer gerçekten çözüm odaklı bir perspektif geliştireceksek bu kanundaki yani 2004 yılındaki e, yasadaki eksikliklere bakmamız lazım. Yapılanlara ve yapılan, yapılmayanlara gerçek manada odaklanmak gerekiyor. Örneğin e, belediyeler o dönemden bugüne etkin kısırlaştırma, aşılama uygulamalarını gerçekleştirmiş, gerçekleştirmemiş durumda ve gerçekten muazzam bir denetimsizlik hali var. 1389 belediyeden bugün 322 Tanesinde sadece geçici bakımevi bulunuyor ve kısırlaştırma oranları çok düşük değerli hazürün. Yasa eksik mi eksik? Yasa zaflı mı zaflı? Yasada boşluklar var mı? Evet, ben de böyle düşünüyorum, biz de böyle düşünüyoruz ve daha kapsamlı bir yasanın yapılması, daha nitelikli bir yasanın yapılmasını istiyoruz. Ama eksikliğinden evvel bu yasanın uygulanmadığına özel olarak dikkat çekmek istiyorum ve bunun e, bugün bir sorundan. Bir e, popülasyon kontrolsüzlüğünden bahsediyorsak eğer etik ve bilimsel açıdan önerilmiş olan bu popülasyon kontrol programı yani yakala kısırlaştır bırak yöntemini uygulamayan asıl sorumlulara odaklanmak gerekiyor. Yine değerli hazırım. Hak temelli çalışma yürüten birçok kurum, bizzat burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aylardır tüm siyasi partilerin oy birliğiyle bir mesai gerçekleştirdi gerçekleştirdi ve bunun sonucunda 200 sayfalık somut e, bir rapor var e, bizim elimizde. Gerçekten arşiv niteliği taşıyan kolektif bir rapor var bizim elimizde. Ancak bu rapor 20 yıldır uygulanmayan yasa gibi ne, ne yazık ki meclisin tozlu raflarında çürümeye bırakılmış durumda. Öte yandan popülasyon oranına dair, eee kuduz ve salgın vakalarına dair gerekçe metninde çeşitli rakamlar vermişsiniz ancak ne yazık ki gerçeklikle uyuşmuyor. Ben burada özel olarak bilim insanlarının, veteriner hekimlerinin eee ifadelerini, e, onların raporlarını eee sunmak istiyorum. Veteriner Hekimler Birliği'nden değerli hocalarımız gerekçe metninde yer alan popülasyon ve kısırlaştırma rakamlarının hatalı olduğunu ifade ediyorlar. Doğrudan aktaracağım diyorlar ki bakın biz zar zor mücadele ederek veteriner hekimler birliğinden biliyorsunuz komisyona bir ee hoca da ee çağırmıştık. Kendisini orada da ifade etmeye çalışmıştı. Şöyle diyor. 4 milyon rakamı Doğru olsa bile doğal şartlarda bu köpeklerin yüzde yüzde50'sini yani yaklaşık 2 milyonu ancak dişi olacak. Bir taraftan da üreme devam edeceğinden kısırlaştırılmış hayvanları yok saysak bile 2023 yılında yapılan kısırlaştırma olanı yaklaşık yüzde %17'ye denk geliyor. Yaşlı ve üreme yeteneği olmayan hayvanları da kattığımızda rakam yüzde yirmiyi buluyor. Yani birçok kurumun görevini yapmadığı halde, denetimsiz olduğu halde, bütçe verilmediği halde bile yüzde yirmi oranı sağlanabiliyor. Tüm belediyelerin eee çözüm için diyorlar. Tüm belediyelerin 29 veteriner fakültesiyle 11 bin veteriner muayenesiyle kliniklerle topyekün bir kısırlaştırma seferberliği başlandığında yüzde yetmişi bu popülasyonda Kısırlaştırılabiliyor. Bakın çok önemli, çok sağlıklı bir önermeden bahsediyorum. Yani biz eğer gerçek anlamda bir e, seferberlik başlatsak, bu seferberlikle kısa sürede üreyen köpek popülasyonunun derhal yüzde yetmişini kısırlaştırabiliyoruz. Yine veteriner hekimler belediyelerde başarılı bir kısırlaştırma seferberliği için 12-13 bin veterinerin istihdam edilmesi gerekiyor diyorlar. Ve şu an istihdam oranı 3000 Ve bunların sadece altı tanesi devlet eee memuru pozisyonunda. Diğerleri taşeron. Eğer çözüm istiyorsak 10 bin istihdam daha yaratarak bir yaşatmak üzerine bir çözüm eee yaratabiliriz. Bu talebin güçlendirilmesi için tarihimizden bir örnek vermek istiyorum değerli Azir Bakın bu ülkede 1984 yılına kadar çok önemli bir eee kurum vardı. O kurum zoonoz hastalıklarını neredeyse bu ülkeden silip atmış olan Veteriner işleri Müdürlüğü'ydü. Neoliberal dünyaya biz hızlı bir geçiş yaptığımızda Özal döneminde bu kurum kaldırıldı ve oysa ama bu kurum bakın Hayvan, insan, çevre, sağlığı açısından çok önemli bir kurumdu. Biz diyoruz ki eğer gerçekten bir çözüm arayışındaysanız benzer yetki ve sorumluluklardan oluşan bir zemini 5199 sayılı kanunu koruyarak oraya ekleyelim. Gelin ölümü değil yaşamı ilke edinelim. Bir yıllık bir plan için burada e, birlikte tartışalım, görüşelim. Geçici hayvan bakım evlerinin kuruluş standartlarını belirleyelim. Yine Tarım Orman Bakanlığının, belediyelerin sorumluluklarını belirleyelim. İstihdam edilecek veteriner hekimlerin sağlıkta eee şiddet yasası kapsamına alalım. Çözüm istiyorsanız çözüm çok fazla. Yine yani zamanım yetmeyecek sanırım ama kuduz vakalarında da aynı eee gerçek dışı durumla karşı karşıyayız. Yani Bakanlıktan alınmış verilere baktığımız zaman veteriner hekimlerin ifadelerine baktığı zaman Mesela arkadaşlar gerekçe metnindeki e, verileri boşa düşüren bir şey Evcil hayvanlarda kuduz vaka sayısı 2018'de 437 imiş 2023'te 86'ya gerilemiş Yabani hayvanlar için aynı şey söz konusu 16'dan e, sadece 5'e gerilemiş Sağlık Bakanlığı verilerine baktığımız zaman İnsanlarda görülen kuduz vakaları yılda bir iki. Dünya Hayvan Sağlık e, Örgütü de zaten bu köpeklerin toplu olarak öldürülmelerine karşı çıkıyor ve eğer kuduz vakaları ile ilgili bir e, kitlesel aşılama yapabilirsek yüzde yüz bunun önlenebileceğini ifade ediyor. Yine eğer sokakta yaşayan hayvanların popülasyonunu gerçekten sorunsa buna dair birkaç çözüm önerisi daha sunacağım. Defalarca söyledik, kontrolsüz üremeyi, ticari satışları yasaklayın. Üretime ve sokağa atmaya gerçekten cezayı yaptırımlar getirelim. Bakım evleri sadece çevreye uyum göstermeyen yaşlı, zayıf, engelli kedi ve köpekler için uygulansın. Sokağa terk edilen hayvanlara ilişkin yine cezai yaptırımlar getirelim. Gerekirse bakın hapis cezasını gündeme alalım. Aynı şekilde eğitim müfredatına gerçek dışı verileri sokmak yerine e, hayvanlarla yaşama noktasında, birlikte yaşama noktasında doğanın diyelektiği noktasında ders konuları getirelim. Ama eğer bu çözüm önerilerinin bir tanesine bile yanaşmıyorsanız yeni hayırsız adalara ve tarihi bir ölüm döngüsüne imza atmış olacaksınız. O yüzden bir kez daha ifade ediyorum. Bu ölüm döngüsüne ülkemizi sokmayın. Ama ne yazık ki biliyorum ki komisyon görüşmelerinde de defalarca gördüm. Bu çağrının karşılık bulmayacağı çok açık. Çünkü siz gerçekten hiçbirimizin aklının almadığı bir katliamı ne yazık ki ayakta kalabilmek için suç üstüne suç işleyerek faşizmi inşa edebilmek için buna çok acil bir ihtiyaç duyuyorsunuz ve faşizmi kurumsallaştırabilmek için ölümü kurumsallaştırmak istiyorsunuz. O yüzden sorun çözme gibi bir derdi olan bir iktidar pratiğiyle karşılaşmadık. Bugün de karşılaşmıyoruz. Faşist rezim bugün kan istiyor, katliam istiyor, kurban istiyor. İktidar da ne yazık ki bunu yasalarıyla ilerletmeye çalışıyor. Bir taşla aslında bu anlamıyla birçok kuş vur. Sayın Koca, lütfen tamamlayın. Ya son olarak şunu söyleyeyim, bakın Nazi Almanyası bunu söyleyince kızıyorsunuz ama açık bir faşizmin inşası süreciyle ve yürüyüşüyle karşı karşıyayız. İşte Nazi Almanya'sı orada, Auschwitz orada. Tarihi belleğimiz burada. Adorno'nun söylediği bir söz var. Onu ifade etmek istiyorum. Auschwitz birisi bir mezbahaya bakıp ama onlar hayvan dediği zaman başlar ee, diyor. İşte değerli hazirun, biz şimdi böylesi bir kritik, tarihsel tayin edici bir eşikteyiz. Bugün ölüm döngüsü köpeklerle başlar. Yarın engellileri itlaf edelim dersiniz. Sonra kadınları uyutalım dersiniz. Bunun adı açık seçik budur. Katliamdır. Faşizmdir. O yüzden son olarak sokaklarda yankılanan şu sesi söyleyelim. Biz katliam yasasına hayır diyoruz. Ve bu yasa buradan ne yazık ki AKP'nin oy birliğiyle geçecek ama bu yasayı bir Sayın Koca teşekkür ediyorum. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına ikinci söz İzmir Milletvekili Burcu Gül Çubuk'a ait. Sayın Çubuk buyurun. Teşekkürler. Açıkçası e, şurada... Sayın Atip bir dakika süreyi tutalım. Değerli milletvekilleri, Sayın Başarır...